Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Hisar A füzesi hedef uçağı başarıyla vurdu. Değerli izleyenler, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Hisar A hava savunma füze sistemi ilk defa envantere girecek tüm unsurlarını tek araç üzerinde barındıran otonom Hisar A konfigürasyonu, irtifa ve menzilde performansı artırılmış olarak yüksek hızlı hedef uçağı başarıyla imha etti açıklamasında bulundu. Aselsan ve Roketsan tarafından geliştirilen, Türkiye'nin ilk milli ve yerli hava savunma füze sistemi olan Hisar A'nın otonom konfigürasyonu artırılmış irtifa ve menzil testinde yüksek hızlı hedef uçağı başarıyla imha etti. Türkiye'nin hava ve füze savunmasında önemli görevler üstlenen Hisar A projesinin sistemleri envantere girmeye devam ediyor. Atış idare cihazıyla koordineli çalışan füze fırlatma sistemleri ve füzelerin envantere girmesine mütakip tam otonom olarak görev yapabilme kabiliyetine sahip olan, üzerinde bütün sensör, komuta kontrol, atış kontrol unsurlarını ve füzeleri barındıran kundağı motorlu otonom, alçak irtifa hava savunma füze sistemi Hisar A'da kullanıma alınmaya hazır hale geldi. Otonom Hisar A atışlı testleri, Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri temsilcilerinin katılımıyla Aksaray atış alanında Aselsan ve Roketsan tarafından başarıyla tamamlandı. Tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilen, hava savunma alanında önemli kazanımlar sağlayan Hisar projelerinde irtifa ve menzildeki performans artışları, otonom Hisar'la orta irtifa ve uzak menzilde taarruz eden yüksek hızlı hedefin doğrudan vuruşla imhasıyla kanıtlandı. Otonom Hisar'a, zırhlı mekanize hareketli birliklerin hava savunma görevini icra edecektir. Sistem, her türlü arazi şartında hareket etme, hızlı mevzi değiştirme, kısa reaksiyon süresi, dik atım kabiliyetleriyle 360 derece koruma yeteneğine sahiptir. Sistem, herhangi bir unsura ihtiyaç duymadan hedefleri önleme kabiliyetine sahiptir. Radar, elektro-optik sensörler, komuta kontrol, atış kontrol unsurları, haberleşme unsurları ve füzeler tek bir zırhlı paletli araç üzerinde bulunmaktadır. Ayrıca takım halinde ve üst komuta kontrol unsurlarıyla çalışma yeteneği de bulunmaktadır. Hisar A füzesi yüksek manevra kabiliyeti ve çift darbeli motor teknolojisine sahiptir. Füzenin yüksek etkinlikli ve parçacık tesirli harp başlığı TÜBİTAK SEGE tarafından geliştirilmiştir. Farklı irtifalardaki tehditlere karşı ülkemizin hava savunma ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde geliştirilen sistemin hedefleri arasında sabit ve döner kanatlı hava platformlarıyla çeşitli tipte füzeler ve insansız hava araçları yer alıyor.
Günümüz hareket ihtiyacına ve tehditlerine uygun olarak tasarlanan sistem, hava savunmada ciddi bir güç çarpanı olacaktır.